Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizinle Paraf kitabından 20. testimizi çözmek istiyorum. Birinci sorumuz şöyle. Öğrencilerimiz var. Yukarıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği ifade doğrudur diye soruyor bana. Şimdi ölçüsü 40 derece olan açı dar açı mıdır? Evet, dar açıdır. Murat doğru söylüyor gibi. Bekletelim burada. Hayriye gelsin sıra. Ölçüsü 90 derece olan açı geniş açıdır. Biz ne diyorduk 90 dereceye? Dik açı diyorduk. Yanlış. Ölçüsü 180 derece olan açı dik açı değildir. 180 dereceye ne diyorduk? Doğru açıdır diyorduk. Ölçüsü 60 derece olan dik açı mıydı? Hayır, değildi. 90 derece olması gerekiyordu. O zaman bu öğrencilerden sadece Murat'ın söylediği doğru. Devam edelim ikinci soruyla. Meryem kareli zemindeki EF doğru parçasına eşit uzunlukta bir doğru parçası çizmek istiyor. Buna göre hangi iki noktayı birleştirebilir? Çocuklar bakın, E ile F tam birim kareler arasında değil. Yani tek tek sayamıyoruz, şuradaki gibi 1, 2, 3, 4 birim diye ilerleyemiyoruz. Ne yapıyorduk? Hangi birim karelerin arasında kaldıysa onları hesaplıyorduk. O zaman hemen hesaplayalım. 1, 2, 2 birim kare dikeyde. 1, 2, 3 birim karede yatayda. Yani 2 birimi 3 birimin arasında kalmış olması gerekiyor. Aynı bu şekilde olan hangisi var? Hemen CD'ye bakalım. CD kenar uzunluğu 2 birim olduğu görünüyor zaten. Şuraya CD'ye bir doğru parçası çizersek eğer biraz düzenli bir şeklimiz olsun. CD'yi birleştirirsek burası zaten belli 2 birim oldu. Dolayısıyla bu EF'ye eşit değil. AB'ye bakalım. AB var mı şıklarda? Var. A ile B'yi birleştirdiğimde bakınız. Yine AB uzunluğu 1, 2 birimle 1, 2, 3 birim arasında kalan bir doğru parçası. O zaman AB uzunluğu EF uzunluğuna ne oluyor? Eşit oluyor. Dolayısıyla cevap şıkkımız ne olacak? Ceyhan olacak. Üçüncü soruya geldiğimizde ABC yukarıdaki açı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diyor. ABC açısının ölçüsü şu ölçüsü demekti hatırlıyorsanız. S'de konabiliyordu. ABC yukarısında çatı olduğu zaman açısı anlamına geliyordu. ABC doğru bir gösterim mi? Evet, doğru bir gösterim. Geniş açıdır diyor. Geniş açı mıdır? 90'dan büyük olduğuna göre geniş açıdır. CAB şeklinde isimlendirilir. CAB açısı şeklinde bakıyorum. C'den sonra açıyı ortaya almam gerekiyordu. CBA diyebiliriz ama CAB diyemeyiz. O zaman bu yanlış bir gösterim. O zaman doğru olan şıklarımız 1 ile 2. Cevap şıkkımız Adana. Burada örneklerimiz var. Bunları es geçmeyin çocuklar. Kitabımızda mutlaka takip edelim. Doğru parçasının uzunluğundan bahsediyor. Az önce yaptığımız gibi.
Yine burada doğru parçası var. 3 birimi 4 birim arasında kalmış AB uzunluğu şeklinde. Ve şuradaki notta diyor ki B noktası A noktasının 3 birim sağında ve 4 birim yukarısındadır. Birbirine göre konum yukarıdaki gibi olan CD noktalarını belirleyip birleştirirsek AB doğrusuna paralel bir doğru çizmiş oluruz diyor. Yani paralel doğru çizmeyi de burada ne yapmış? Göstermiş. Kareli kağıtta verilen A noktasının B noktasına göre konumu. Kimin konumunu istiyor? A noktasının konumunu istiyor bakın. Şurayı parantez içinde gibi düşünebilirsiniz. Şurayı. Bakın A noktasının şu parantez içindeki şeyi ifadeyi eğer okumazsak neyin konumunu sorduğunu biz ne yapabiliriz? Bilebiliriz. Dolayısıyla neyi soruyor? A noktasının konumunu soruyor. Neye göre ama? B'ye göre. Yani ben B'de olduğumu varsayacağım. Hemen bakıyorum. B noktası 1, 2 birim yukarı gitmem lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimde neye gitmem lazım? Sola. 2 birim yukarısında ve 6 birim solunda diyeceğiz. Hangi şıkkımız oluyor? D şıkkı. Beşinci soruya geldiğimizde bu bir gönyeydi. Gönyeyi biz ne için kullanıyorduk? Dik açıları çizmek için bize kolaylık sağlıyordu. Gördüğünüz gibi şurada bir dik açı meydana geliyor. Hemen gösterelim dik açımızı. Şu şekilde ve de bu şekilde. Oluşan açım dik açı. Benim açım bu 90'dan daha küçük olduğuna göre benim için neyi ifade ediyor bu? Dar açıyı ifade ediyor. Beşinci sorumuz Denizli olacak. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Doğrunun iki ucunda ok işaretiyle göstermemiz gerekiyordu. Kolay bir soru. A şıkkındaki ifade bir doğrudur. Noktalı kağıtta verilen TV doğru parçasına paralel olan bir doğru yukarıdaki noktalardan hangi ikisinden geçebilir diyor. Hemen bunu alıyorum. İsterseniz şöyle yapabiliriz. 1, 2, 3 ya da şurada bitirelim. Dikeyde 2, yatayda da 2 birim olması gerekiyor. Bu şekilde gidiyor. Ya da şöyle de gösterebiliriz. Birim karelerin ortasından geçmiş bir doğru parçası. Böyle gösterirsek eğer bakalım hangisinde aynı şekilde olacak. A ile B diyor. Hemen A ile B'den bir doğru parçası geçirelim. A ile B'den. Bunun paralel olması imkansız zaten. Tam tersi aslında bunu kesen bir doğru.
Bu olamaz. A ile D'ye bakalım. Hemen A ile D'ye bir doğru parçası çizelim. Evet. A ile D de daha fazla da uzatabiliriz. Ne oluyor? Aynı doğrultuda gidiyor. Nereden anladık aynı doğrultuda gittiğini? 1, 2 birim. 1, 2 birim. Yani uzunluk olarak da birbirine eşit, doğrultu olarak da birim karelerin ortasından giden bir doğru parçası ilerleyen. O zaman doğru cevap şıkkım ne oluyor? Bursa. 8. soruya geldiğimizde şekildeki açının sembolle gösterilişi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Köşeyi düşünürsek E açısı şeklinde gösterebiliriz. Yani C doğru. S'den başlarsak SET olabilir. SET A şıkkında var. Diğer köşeden başlarsak TES. Burada noktanın istediğim açının ortaya gelmesi önemliydi. TES şeklinde de olabilir. Ama S ile T'yi birleştiren bir doğru parçası yok. O zaman B olamaz. 9. soruya geldik. Şekildeki doğrular ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. E noktasında kesişirler. Hayır. Kesiştikleri nokta burada nerede? D noktasında. O zaman ne yapıyorum? E şıkkını eliyorum. Dik kesişirler. Kesiştikleri yerde oluşan açının 90 derece olduğuna göre dik kesişiyorlar mı? Evet. Çakışık doğrulardır. Çakışık doğrular üst üste gelen doğrularda hatırlıyorsanız. Paralel doğrulardır. Paralel doğruların özelliği asla kesişmemesiydi. Dolayısıyla burada kesişen doğrular var. Kesinlikle bunlar paralel olamazlar. Doğru cevap şıkkım Bursa. 10. sorumuza geldiğimizde 10. soruya gelmeyelim isterseniz. Diğer teste geçiyoruz. Birinci testimiz. Ya da devamını da edebiliriz. Devam edelim. Diğer testimize, 21. testimize geçtik. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Karenin bu sefer çokgenlerle alakalı bir testim gördüğünüz gibi. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Karenin 3 tane iç açısı vardır. Tabii ki yanlış. Kare bir dörtgen olduğuna göre kaç tane iç açısı olmalı? 4 tane. Diğerlerini de kontrol edelim. Çokgenler en az 3 kenarlıdır. Evet. Ve en küçük çokgenimiz neydi? Üçgendi. Doğru. Üçgenin köşegeni yoktur. Çünkü tüm kenarları birbirine komşudur. Dikdörtgenin 4 kenarı vardır. Adı üzerinde dörtgen. Dik bile olmuş olsa 4 kenarı var mıdır? Vardır. Cevap şıkkımız ne olacak? Adana olacak. İkinci soruya geldiğimizde çokgenin özellikleri neydi? En az 3 doğru parçasının birleşmesi ve kapalı bir şekil olmasıydı.
Buradaki şekil açık bir şekil olduğu için çokgen değil. Buradaki şekil bir dörtgen ve çokgen. Buradaki şekil köşeleri olmadığı için doğru parçaların birleşmesiyle oluşmadığı için bu da çokgen değil. Burada da kenarlardan hepsinin doğru parçası şeklinde olması gerekiyordu. Üçüncü kenarın doğru parçası değil. Yani şu kenarımız doğru parçası değil. O zaman bu da çokgen değil. Sadece bir tane çokgenimiz var bu şekilde. Üçüncü soruya geliyorum. Basit bir soru. Yukarıdaki ABC üçgeninde verilmeyen açının ölçüsü kaç derecedir? Nasıl bulacağız verilmeyen açının ölçüsü? Üçgenin iç açıları toplamının kaç olduğunu biliyoruz çocuklar. 180 derece olduğunu biliyoruz. Köşelerden birisi 25'miş. Diğerine 25 vermişiz. Toplayalım. 10'un sıfırı. Elde var 1. Kaç olacak burası? 80 olacak. İki açının toplamı 80 ise 180'den neyi çıkarırım? Bu iki açıyı çıkarıp neyi bulurum? Üçüncü açıyı bulurum. O zaman 180'den 80'i çıkardığımda üçüncü açıma kaç kalacak? 100 kalacak. Burada bilmemiz gereken tek şey üçgenin iç açılarının toplamını, yani üç açısının toplamının 180 derece olduğunu bilmek. Noktalı zemin üzerinde noktalardan hangisinin konumu T noktasının 4 birim aşağısında 2 birim solundadır diyor. Rengimizi değiştirelim. Kırmızı alalım mesela. T noktasının 4 birim altına iniyorum. 1, 2, 3, 4. 2 birim de soluna inersem 1, 2. Kolay bir soruydu. Neyi bulurum? Neyi bulurum? Neyi bulurum yani? Yukarıdaki verilen şekil ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Bu bir yamuğa benziyor değil mi? Hangi kenarları? AB kenarı ile DC kenarı paralel gözüküyor. Aynı doğrultuda ilerliyorlar. Düz bir doğrultuda. O zaman hangisi yanlıştır diyor. AB paraleldir DC'ye. Evet. AD eşittir BC'ye diyor. AD uzunluğuna bakıyorum. Bir birimle kaç birim arasında kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim arasında kalmış. Buna bakıyorum. Bu BC doğrusu 1, 2, 3, 3 birimle 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim arasında kalmış. Yatay uzunlukları farklı olduğu için bunların uzunlukları birbirine ne değildir? Eşit değildir. BC uzunluğu büyüktür AD uzunluğu diyor. Evet, bu doğru bir ifade. Çünkü 3 birimle 6 birim arasında kalmış. Daha fazla eğilmiş. Dolayısıyla daha uzun. A, B küçüktür DC. Bu zaten sayabiliyoruz. AB uzunluğu 3 birim, DC uzunluğu 3'ten daha fazla. 3, 4, 5, 6, 7 birim. Bu da doğru bir ifade. Yine konu özetleri var burada. Paraleldir demiş. Hemen burada bir tane özelliği sizinle paylaşmak istiyorum çocuklar. Bununla alakalı sorular çıktığı için paylaşıyorum. Şurada paralellik var. Bu paralellikten dolayı paralel iki tane kenar arasında kalan açılar birbirini yamukta 180'e tamamlar. Yani 105 ile B açısının toplamı ne olacak? 180 olacak. Burası 75 o zaman. D ile de 80'in toplamı ne olacak? 180. O zaman D açısı için de ne diyoruz? 100 diyoruz. Bu bilgiyi de unutmayalım. Burada zaten çözümünü yapmış. Yine bir çözümlü örnek. Bunu size bırakıyorum. Altıncı sorumuzda bir dörtgen verilmiş. Yine dörtgen olduğu belirtilmiş. Verilmeyen açısını bulmak için neyi kullanacağız? Dört işlem kabiliyetimizi, toplama kabiliyetimizi ve çıkarma kabiliyetimizi kullanacağız. Nasıl kullanacağız çocuklar? Üç kenarı topladıktan sonra dörtgenin iç açıları toplamından yani 360'tan ne yapacağız? Çıkaracağız. O zaman ne yapalım? 100 ile 110, 100 ve 80'i ne yapıyorum? Topluyorum. 110, 80 toplayalım. 210, 80 daha kaç eder? 290 eder. 360'tan 290'ı çıkarırsak, 360 neden 360 öğretmenim? Çünkü 4 açısını topladığımda dörtgeni ne bulmak zorundayım? 360 bulmak zorundayım. Zaten 3'ü toplanmış, 4.'üyü çağırıyor yanlarına. O zaman 360'tan 290'ı çıkarırsak cevap şıkkını ne buluruz? 70 buluruz. 7. soru, aşağıdakilerden hangisi kare ve eşkenar dörtgenin ortak özelliklerinden değildir diyor. Tüm kenar uzunluklarının eşit olması ikisinin de özelliğiydi. Köşegenler birbirini ortalıyordu. Yani birbirinin tam ortasından geçiyordu. Karşılıklı açıların ölçüleri eşit miydi? Evet. Tüm iç açıların ölçüsü, bakın karşılıklı açıların ölçüsü eşitti. Hatırlıyorsanız eğer eşkenar dörtgeni çizerken nasıl bir şekil çizmiştik? Baklava dilimiydi. Şu açının ölçüsü şuna eşitti. Farklı bir renk kullanalım. Şu açının ölçüsü de mavi ile çizdiklerimde birbirine eşitti. Zaten karenin tüm açıları 90 olduğuna göre karşılıklı açıları da ne olacak? Eşit olacak. Bu da doğru bir ifade. Tüm iç açı ölçüleri eşit miydi? Hayır değildi. Örneğin eşkenar üçgende şuraya 100 verirsek Buraya da 100 vermek zorundaydık. Burasına kaç kalıyordu? 80 kalıyor. Burası 80 ise burası da 80 oluyordu. Ama karede tüm iç açıların ölçüsü ne kadardı? 90 dereceydi. Yanlış ifademiz bu. Ortak özellik soruyor bana. 8. soru. Beşgenin köşe sayısı kare. Beşgenin köşe sayısı nedir? 5'tir. Kenar sayısı o da 5'tir. Adı üzerinde beşgen. İse kare artı şu baklava diliminin toplamını soruyor bana. Kaç olacak? 10 olacak. C şıkkı. Şekildeki P, R, S, T, V, Y çokgeni ile ilgili aşağıdakilerden hangisi, aşağıdaki bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi bakalım, burada bir çokgen var. Tekrar okuyorum. Hem de buradan takip ediyorum. P'den başlayacağız. P, R, S, T, V, Y. Bu bir kaçgen, ona bakalım. Şimdi köşeleri kenar sayısında veriyordu ama biz yine de kenarlarını sayalım. Bir kenar, iki kenar, 3, 4, 5 ve bu bir altıgen, değil mi? Peki T bu altıgenin köşelerinden biri mi? Evet. Köşelerle isimlendiriyorduk zaten. Köşelerini işaretleyeyim. P köşelerden birisi, R köşelerden birisi, S, T, V, Y. Bunlar köşeleri. Bu doğru. T noktası köşesidir. Evet doğru. İşte buradaki köşe. SV kenarıdır. SV. SV bu çokgenin kenarı değil. ST kenarı, TV kenarı. Bu bir neyi? İki köşeyi birleştirdiği için köşegenidir. O zaman bu yanlış bilgi. PSV iç açısıdır. Hemen takip edelim. Farklı bir renk alıyorum. PSV. P'miz nerede? Burada. S burası. V de burası. Şu açıyı söylüyor. Bu açı iç açısı mıdır? Hayır. İç açısının ne olması gerekiyor? Şuranın tamamı olması gerekiyor. Yani köşenin tamamını kaplaması. Yeşille çizdiğim yer açısıdır. Bu da yanlış bir bilgi. YS köşegendir diyor. YS neresi? Burası. Köşelerinden Y ve S'yi birleştirmiş. Komşu olmayan iki tane köşeyi birleştirmiş. O zaman bu nedir? Bir köşegendir. Cevap şıkkımız ne oluyor? B oluyor. 10. soruya geldik. Yukarıdaki üçgen ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakın önce açısını bulalım. Yorum yapmadan önce. Çeşit kenar olduğu belli zaten. Üç kenar uzunluğu da birbirinden nedir? Farklıdır. Ama şuna bakalım. Açısını da bulalım. 53 burada, 37 burada. 53 ile 37'yi bir toplayalım.
53 ile 37'nin toplamı kaç eder çocuklar? 10'un sıfırı elde var 1, 90. İki açının toplamı 90 ise 180'den 90 çıkarırsam burayı da ne bulurum? 90 bulurum. Bu bir dar açılı üçgen midir? Değildir. Bu bir dik üçgendir. Geniş açımız var mı? Yok. İkizkenar üçgen midir? Hayır. İki açısı veya iki kenar uzunluğu eşit değil. Ama çeşitkenar üçgen midir? Kesinlikle çeşitkenar üçgendir. Açıyı bulmadan da bunu ne yapabiliriz? Görebiliriz zaten. Diğer testte bu seferlik geçmeyelim. Bir sonraki videomuzda diğer teste geçelim çocuklar. Veya onları siz de çözebilirsiniz. Bununla alakalı ödevlendirme yapacağım zaten. Şimdilik benden bu kadar. İki test çözmüş olduk. EBA testiyle ünite değerlendirme testlerinden bir tanesini. Görüşmek üzere.